Benim istediğim gelin bu değil.
Arkadaşım, kahveni getirdim.
Teşekkür ederim Bondita. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşım, bizim hayallerimiz gerçekleşmeye başladı ama sen neden ağlıyorsun?
Bunlar sevinç gözyaşları Bondita. Sen Londra'ya gideceksin, okuyacaksın ve nihayetinde avukat olacaksın Bondita. Şimdi sen avukat olacaksın. Sumati annenin hayır duaları da bizim yanımızda.
Evet arkadaşım, onu ilk defa bu şekilde gördüm. Mutlu oldum.
Şu bir gerçek ki onun güveni, duaları ve yardımı olmadan hayalimizi gerçekleştirmemiz imkansızdı. Bu mümkün değildi. Değil mi?
Haklısın tabii. Ama ben de senin gibi hem mutlu hem de üzgün hissediyorum. Hayalimi gerçekleştirmek için çok sevdiğim insanlardan ayrılmak zorunda kaldım. Söz veriyorum, aradaki mesafenin hiçbir önemi yok. Bağımız bundan dolayı kopmayacak. Çok çalışıp kendimi geliştireceğim ve en sonunda buraya geri döneceğim Anirudh. Annemi gururlandırmak için çok çalışacağım, söz veriyorum.
Biz başka kızı beğendik. Siz bize başka gelin mi getirdiniz?
Tupur çok iyi ve kültürlü bir ev kızı. Bütün ev işlerini bilir ve çok iyi ilahi de söyler. Ayrıca onda Bondita'da olan kusurlar da yok. Hiç dik başlı bir kız değil.
Kalindi, sen hastanın burnu akıyorsa ona kulak damlası verir misin?
Ne sihir varsa o doktorun elindedir, ilaçlarda değil. Doktor olmadan ilaç deva da olur, zehir de olur.
Bondita küçükken benimle hiç yaşamamıştı. Babasını çok küçük yaşta kaybetti. Annesiyle beraber dayısıyla yengesinin yanına gittiler. Ama Tupur benim yanımda doğup büyüdü. O Bondita'nın aksine eğitimli değil ve onun gibi kötü bir geçmişi de yok. Bana güvenin. Tupur Bondita'dan çok daha iyi.
Hayır Kalinde. Seni dinlemeyeceğim. Ben Bondita'yı gelinim olarak seçtim. Yani sadece onunla evlenirim, kardeşiyle değil. Beni anlıyor musun?
Sandıklar! Bunlar da Tupur'un çeyizi. Sen Bondita için bir şans olacaktın. Ama Tupur daha evine adım atmadan sana resmen zenginlik yağdırmaya başladı. Baksana şunlara.
Biz tüm bunları istemiyoruz. Altından daha da getirseniz bu yaptığınızı kabul etmeyiz, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.